أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب وما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك دين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في الرؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.
Vettebe'tu uydum millete dinine abai atalarım İbrahim'e İbrahim ve İshak'a İshak ve Yakub'e ve Yakub'un ma şey değildir kâne olacak şey değildir lena bizim için. En nüşrike şirk koşmamız billahi Allah'a min şeyin hiçbir şeyle. Zalike bu min fadlin bir lütfudur. Allahi Allah'ın aleyna bize ve alan nasi insanlara velakinne fakat eksere çoğun nası insanlar, nasi insanların la yeşkurune şükretmezler. Ve atalarım İbrahim, İshak ve Yakub'un dinine uydum. Allah'a hiçbir şey şirk koşmamamız için, koşmamamız bizim için olacak şey değildir. Bu bize ve insanlara Allah'ın bir lütfudur. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Ya ey sahibeyi arkadaşlarım, sicni zindan arkadaşlarım. Erbabun Rabler mi müteferrikune birbirinden ayrı hayrun daha hayırlıdır. Em yoksa Allahu Allah mı? El vahidu bir tek kahhar kahar olan. Ey zindan arkadaşlarım, birbirinden ayrı olan Rabler mi daha hayırlıdır yoksa kahhar olan Allah mı? Ma değildir, ma değildir ta'budune ibadet ettikleriniz min dunihi sizin ondan illa başkası esmaen adlandırdığı semmeytumuha bir takım isimlerden. Bir takım isimlerden. Entum kendinizin ve abaukum ve abaukum babalarınızın ma enzele indirmemiştir Allahu Allah biha buna dair, bunlara dair min sultanın hiçbir delil. İnel hukmu, inil hukmu hüküm illa yalnızca lillahi Allah'ındır. Emere emretmiştir. Ella etmemizi ta'budu ibadet illa başkasına iyyahu o kendisinden başkasına. Zalike işte budur dinu din el kayyim. Kayyimu dosdoğru velakinne fakat eksere çoğu nasi insanların la ya'lemune bilmezler. Sizin ondan başka ibadet ettikleriniz kendinizin ve babalarınızın adlandırdığı bir takım isimlerden başkası değildir. Allah bunlara dair hiçbir delil indirmemiştir. Hüküm yalnızca Allah'ındır. O kendisinden başkasına ibadet etmemenizi emretmiştir. Dosdoğru din işte budur. Fakat insanların çoğu bilmez. İnsanların çoğu bilmezler.
Ya ey sahibeyi arkadaşlarım sicni zindan emma ahadukum ikinizden biri feyeski sunacak rabbehu efendisine hamren şarap ve emma ve emmel aharu ve diğeri ise feyuslebu asılacak fete'kulu yiyecek tayru kuş min re'sihi onun başından. Kudiye fetva olup bitmiştir. El emru iş ellezî fihi olduğunuz testeftiyani işte hakkında istemekte olduğunuz. Ey zindan arkadaşlarım, ikinizden biri efendisine şarap sunacak ve diğeri ise asılacak. Kuş onun başından yiyecek. İşte hakkında fetva istemekte olduğunuz iş olup bitmiştir. Hazreti Yusuf aleyhisselam bir bakıma ümidini kurtulacağını söylediği delikanlıya bağlamak ve ona beni efendinin yanında an demekle gaflete düşmüştür. Gerek Mevlasını kendisini öldürmekten, kuyunun karanlık dibinden ve kadınların baştan çıkarıcı düzenlerinden kurtaran dostunu unutmuştur. Bu da 7 yıl daha zindanda kalmasına neden olmuştur. وَقَالَ لِلَّذ۪ي ظَنَّ وَقَالَ لِلَّذ۪ي o kimse ki zanne sandığı ennehu kişiye nacin kurtulacağını minhuma ikisinden. Minhumaz kurni beni an ande yanında Rabbike efendinin. Feensahu fakat ona kendisini unutturdu. Eşşeytanu şeytan zikre anmasını Rabbihi efendisinin yanında. Felebise bu yüzden kaldı fissicni zindanda bid'a daha nice sinine yıllar. Ve ikisinden de kurtulacağını sandığı kişiye dedi ki beni efendinin yanından an, fakat şeytan onu kendisini efendisinin yanında anmasını unutturdu. Bu yüzden daha nice yıllar zindanda kaldı. Ve kâle dedi ki el meliku hükümdar inni era görüyorum, muhakkak ki görüyorum. Seb'a yedi bekaratin ineğin simanin semiz ye'kuluhunne yediğini seb'un yedi icafun zayıf ve seb'a yedi sümbulatin başak hudrin yeşil ve ahare Diğerleri ise yabisatın kupkuru. Ya eyyuha ey el ya eyyuha el ey ya eyyuhel mela ey ileri gelenler eftuni benim için çözüverin fi rü'yaye bu rüyamı in kuntum fi rü'yayı fi rü'ya yay bu rüyamı in kuntum biliyorsanız li rü'ya rüya ta'burun yorumunu biliyorsanız. Ve hükümdar dedi ki yedi zayıf ineğin, yedi semiz yediğini, yedi başak, yedi yeşil başak ve diğerleri ise kupkuru görüyorum. Ey ileri gelenler, eğer rüya yorumunu biliyorsanız benim rüyamı çözüverin. Benim rüyamı çözüverin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yüce sünnetiyle, eşsiz hikmetiyle Yusuf peygamberi zindandan kurtarmayı ve onu temize çıkarıp layık olduğu yere oturtmayı murad etti. Onun için sebepleri harekete geçirip kolaylaştırdı. Yusuf ile birlikte zindana atılan iki gencin rüyalarını yorumlaması o sebeplerden biri idi. Gömleğinin arkada yırtılmış olması bir diğer sebep olarak gerçekleşmişti. Zindanda iyice olgunlaşıp geniş tefekkür ve tecrübe sahibi olduktan sonra devletin en üst kademesinde görevli kişilerin evinde ve hizmetinde bulunmak suretiyle Mısır halkının ihtiyaçlarını idare edilebilme yöntemlerini, adet ve geleneklerini, psikolojik yapılarını yakından öğrenerek olgun bir idareci vasıflarını da daha önce kazanmış bulunuyordu. Bu da sebeplerin bir diğer halkasını oluşturuyordu. Çektiği çileli hayatı ise onu insanlara karşı daha çok merhametli ve şefkatli bir düzeye getirmiş, Mısır'da devlet çarkının işleyişini yakında izleme fırsatını bularak ağırlığını her yerde hissettirecek yeteneklerini iyice geliştirmişti. Son olarak hükümdarın rüya gördüğü ve ev hanımının gerçeği itiraf etmesi sebepler zincirini tamamlamış, Yusuf peygamber için ikbal günleri başlamıştır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.